Efendim, aslında buraya geliş sebeplerimden bir tanesidir. Pekmezle turşu anlatacağız size. Ama bu vesileyle, Vesile ablamın sürpriziyle konuya başlamış olduk.
Ha?
Girizgah.
Aynen oğlum.
Çok güzel oldu. Güler abla nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağlığınıza duacıyız. Allah razı olsun.
İnşallah.
Çok güzel bir konaktayız.
Aynen.
Hemen yan tarafında avlunun yanında keşkek yaptık. Bak ben sana keşkek hazırladım.
Sağ ol. Ben de sana turşu.
Vesile abla da sana en güzelinden közde böyle kestaneleri kızartıyor.
Kestan.
Patlatıyor onları. Bir tarafta da keşkek patlıyor, buğdaylar.
Aynen. Aynen.
Biz de sizlere bu güzel tarifi vereceğiz. Biraz bu tarifin aslında peşinden koştuk geldik. Şimdi burada çok önemli lezzetler var. Çok tarihi bir ilçemiz Babadağ. Babadağ'ın özellikle sizin yaptığınız turşusu meşhur.
Babadağ.
Hemen yenilen bir turşuymuş.
Hemen sabah yap, akşam ye.
Allah Allah, 21 gün beklemiyoruz yani öyle.
Beklemiyor. Taze turşu.
Normalde sabırsız olur değil mi? Turşu severler.
Biz bunlarla büyüdük.
Çok sağlıklı. Kış aylarında içimizi ısıtacak, yaz aylarında bize şifa olacak.
Isıtacak.
Çok özel bir tarif.
Turşu.
Hemen tüketilebilen turşu. Ardından tatlı var. Keten helvası. Şimdi patlıcan var, biber var.
Biber var.
Bu bardaklarda ne var?
Sirke, tuz, şeker, pekmez.
Evet.
Bunun özelliği ev sirkesi.
Ne sirkesi olsa iyi olur? Üzüm mü?
Üzüm, elma. Tabii onlarla yapıyoruz. Kesinlikle market şeysi kullanmıyoruz.
Tuz ne tuzu?
Hamelya tuzu.
Hamalya mı?
Himalaya mı?
Himalaya.
Hı.
Himalaya.
Evet, aynen.
<laughs> Bu olmazsa olmaz mı? Kaya tuzu mu olması gerekiyor?
Ay, kaya tuzu da olabilir. Benim evde bu vardı, bunu koydum.
Bunu hazırlamak için evvela ne yapmamız lazım Güler anne?
Evvela patlıcanlarımıza tuzlu suda bekletiyoruz. Acısı gitsin diye.
Acısı çıkmış, siyah renk var.
Çıktı, aynen acısı gitti. Ondan sonra onu temiz suyu alıp yıkayarak sirkemizi kaynatıyoruz. Hepsini katıyoruz malzemeleri. Ocakta kaynatıyoruz.
Burada önce sirke kaynayacak o zaman.
Sirke kaynayacak.
Malzemeyle birlikte de harmanlayacağız hepsini.
Harmanlayacağız.
Sonra.
Sonra keşkekle yiyeceğiz. Biz buna.
Ne tuzuydu o?
Himalaya.
Evet, söyledim bak bu sefer.
<laughs> Söyledim mi?
<laughs> Başlıyoruz hazırlamaya.
<laughs>
Hemen turşuya kavuşmak isteyenler ayrılmayın. Başlıyor.
Sirkemizi koyduk. Şekerimizi koyduk. Pekmezimizi koyduk. Himalaya tuzumuzu koyduk. Siz öbür tuzdan da kullanabilirsiniz. Şimdi patlıcanı yıkayıp bunun içine koyacağım.
Teşekkür ederim.
Elimi yıkadım yani. Öyle şey yapıyor demeyek.
Senin ellerine kurban oluruz biz.
Orada. Bunu böyle sıkıp sıkıp bunun içine koyacağız.
Şimdi burada şey diyorlar bir de etçik ya da etçük.
Edeceğiz. Etçik.
Değil mi?
Hı.
Az ifadesi, az.
Sen şunlara sıkıp sıkıp içine koyacağız.
Ölçü birimi. Suyunu atmayın. Yani bayağı ısıttığınız, kaynattığınız sirkenin içerisine
Hı. Bu kaynayacak. Bu kaynadıktan sonra biberimiz koyacağız içine.
ne kadar sürede kaynar?
10 dakikada kaynar.
Hemen.
Hemen kaynar.
Biberler
Ondan sonra biber koyacağız. Bir 10 dakikada o kaynayacak.
acı olacak.
Acı olacak. Ondan sonra sarımsak isteyen sarımsak koyabilir.
O da koyulabilir. O da güzel olur.
Ha, sarımsak konur ama çoğu kişiler istemiyor.
Güler anneciğim çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Güzel ellerine sağlık. Her aşamasını dikkatli bir şekilde izliyoruz.
Sağ olun.
Ardından keten helvası tarifi vereceğiz.